Hepinize merhaba sevgili gençler, ben Selin Hocanız. Bu videomuzda periyodik cetvel konu anlatımına geçmeden öncesinde periyodik cetvelin nasıl bir yapısı olduğunu ve elementlerin nasıl sınıflandırıldığını, nasıl e, dizildiğini sizlere göstereceğim. İlk olarak karşımıza şu an görseli bulunan periyodik cetvel ya da bir diğer ismiyle periyodik tablo şeklinde söyleyebiliriz. E, baktığımız zaman birçok elementin olduğunu görüyoruz. Ancak bu elementlerin arasında bizlerin ilk yirmi elementi bilmesi yeterli. Yani siz sekizinci sınıf öğrencilerinin ilk yirmi elementi birden yirmiye kadar sırasıyla ezbere şekilde bilmeleri gerekiyor. Ve aynı zamanda her bir elementin de sembolünü bilmeniz gerekiyor sevgili gençler. Sembolden kastım nedir? Şu an gö- karşınızda görmüş olduğunuz harfler aslında her bir elementin kendi sembolü ve biliyorsunuz ki yedinci sınıftan da hatırlamanız gereken durum şu ki her bir elementin kendine ait sembolü vardır ve semboller o element için kimlik özelliği gösterir. Bu durumda demek ki başka bir elementte aynı sembolü görmemiz mümkün değil. Bundan kaynaklı sembolleri ezberlememiz gerekiyor sevgili gençler. Sorularda karşınıza hem isim olarak hem sembol olarak hem de numara olarak çıkacak. Bu yüzden birden yirmiye kadar hem numarasını hem ismini hem de sembollerini bilmeniz gerekecek. Bunlar çok kolay. O yüzden sizlere hemen hızlıca özetlemeye çalışacağım. İlk olarak bilmemiz gereken şey yatay sıralar görüyorum burada. Hemen sizler için işaretliyorum. Yatay sıraları şu an kırmızı kalemle işaretledim ve sizler de gözlemlediniz. Yatay sıraları biz periyot olarak isimlendiriyoruz. Bunu konu anlatım videomda da çok daha detaylı anlatıyorum. Ancak e, şu an sadece yüzeysel olarak periyodik cetvelin yapısını sizlere göstermek istedim. Bundan dolayı da ayrı bir video çekiyorum. yedi tane yatay sıra olduğu için şu an ben yedi tane periyot var şeklinde söyleyebilirim sizlere. Güzel. Bu durumda bir de dikey sütunların olduğunu görüyorum. Dikey sütunları da gözlemledim. Önemli olan nokta bizim için her zaman A grupları. Biz dikey sütunlara grup diyeceğiz ve her zaman konu anlatım videomda da bahsettiğim gibi A gruplarıyla işimiz olacak. Bir de B grupları var. Ancak B grupları bizi alakadar eden gruplar değil şu an için. O yüzden A gruplarını bilmemiz gerekiyor. İlk olarak şöyle baktığım zaman periyodik tabloya burasının bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A şeklinde yazmam gerekecek. O zaman demek ki neymiş? Dikey olan sütunlara biz grup diyormuşuz ve sekiz tane A grubumuz varmış. Tabii ki bunun dışında B grupları da var. B grupları ise ortada yer alan kısım. Bu durumda demek ki sekiz tane A grubumuzun olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında tabii ki on tane de B grubumuz var. Şu arada bulunan kısım. Ancak dediğim gibi B gruplarıyla işimiz yok. Bizim sadece A gruplarıyla işimiz var. O yüzden siz şöyle bilmelisiniz. sekiz tane A grubumuz var. on tane ise B grubumuz var. Yani toplamda on sekiz tane grubumuz var şeklinde söylememiz gerekecek. Güzel. Bunun dışında periyodik tabloya baktığımız zaman elementlerin sıralamasının ilk olarak hidrojenle başladığını görüyorum. Ve sıralama her zaman artan atom numaralarına göre, yani proton sayılarına göre gerçekleşeceği için önce hidrojen, sonra devam ettim helyum. Sonrasında aşağıya geçiyorum artık ikinci periyot lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor ve neon şeklinde şu an ilk on elementi sizler için söylemiş oldum. Üzerinde yer alan numaralar onların zaten proton sayıları. Bu yüzden sıralamanın da bu şekilde gittiğini bilmeniz gerekiyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde sıralamamız devam edecek. Sonrasında üçüncü periyotta bizi sodyum karşılıyor ve numarası on bir. Magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon, potasyum ve kalsiyum. Sizin de tıpkı şu an benim saydığım gibi yirmiye kadar saymanız gerekiyor ve yirmiye kadar da sembolleriyle birlikte ezberlemeniz gerekiyor. Bunların dışında şöyle bir tekrardan periyodik tabloya, yani bir diğer ismiyle periyodik cetvele baktığım zaman şuraya kadar ezberlememiz gerektiğini fark ettik ve özetlememiz gerekirse yatay olan satırlara periyot diyoruz. yedi tane periyodumuz var. Dikey olanlara ise grup diyoruz. sekiz tane A grubumuz, on tane ise B grubumuz var. Ancak bizim tabii ki A gruplarıyla işimiz var şeklinde söyledim. Güzel. Şimdi de ilk yirmi elementi tablolaştırılmış halde görmenizi istiyorum. Şu an bu tabloyu gördüğünüz haliyle ezbere bilmeniz gerekiyor. Yani elementin adı nedir, elementin numarası nedir ve elementin sembolü nedir? Yani bir numaranın hidrojen olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bir numara hidrojen, sembolü ise H ile gösteriliyor. İki numara helyum, sembolü ise H E şeklinde gösteriliyor.
üç numara lityum sembolü L I. dört numara berilyum sembolü B E. beş numara bor sembolü sadece tek B harfi. altı numara karbon sembolü C harfi. yedi numara azot sembolü N harfi. sekiz oksijen O, dokuz flor F, on neon N E şeklinde sembolize etmeniz gerekecek. Geldik on bire, sodyum N A şeklinde gösterilir. on iki magnezyum M G şeklinde, on üç alüminyum A L, on dört silisyum S I, on beş fosfor P, on altı kükürt S harfi, on yedi klor C L, on sekiz argon A R, on dokuz potasyum K, yirmi de kalsiyum C A şeklinde gösteriliyor sevgili gençler. Bu tabloda dikkat etmeniz gereken şeyler, bazı elementlerin sembolleri çok fazla karıştırılır. Örnek veriyorum, hidrojen ve helyumun sembolleri birbirlerine karıştırılabilir. O yüzden siz hidrojenin tek H harfiyle, helyumun ise H E olarak gösterildiğini bilmeniz gerekecek. Bunun dışında berilyum ve bor çok fazla karıştırılır. Berilyum B E şeklinde gösterilirken bor sadece B harfiyle gösterilmesi gerekiyor. Bunun dışında karbonu sakın gidip de K harfiyle göstermeyin. Çünkü gördüğünüz üzere K harfi potasyum elementine karşılık gelmekte. Bu yüzden karbonu biz C ile gösterirken potasyumu ise K harfiyle gösteriyoruz. Güzel. Bunun dışında aynı şekilde fosforu P harfiyle gösteriyoruz. Sakın gidip F harfiyle göstermeyin. Fosfor P harfiyle gösterilir ve flor ise F harfiyle gösterilir şeklinde aklınızda tutmanız gerek. Bunlar tabii ki Türkçe isimlerin, Türkçe isimleriyle sembolize edilmiyorlar. Latince isimleriyle sembolize edildikleri için. O yüzden şu an Türkçe karşılıklarına göre sembolize edemeyiz gençler. Sonrasına baktığımız zaman belki neon ve e, sodyum karıştırılabilir. Birisi N E iken diğeri N A. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerek. Bunun dışında diğer dikkat etmeniz gereken durum, aslında bu birazcık yedinci sınıfa kayıyor ama ufaktan bir hatırlatma yapmış olayım. Sembollerde eğer iki harfli bir sembolümüz varsa ikincisini küçük yazıyoruz. Yani birincisi büyük harfle gösterilirken ikinci harf küçük ile gösterilmek zorunda. Yani ikisinin de büyük olarak gösterilmesi mümkün değil. Bunun dışında alüminyum bu durumda A L. Yani buradaki L harfi E, bunu da aklınızda tutun lütfen. Aynı şekilde klor, C, L. Yani buradaki L harfi. Bazı öğrencilerimiz maalesef ki onun büyük I olduğunu düşünüyor. Hayır, kesinlikle buradaki ikinci harf büyük I değil. E, küçük L harfidir. Zaten elementler sembolize edilirken dediğim gibi eğer iki harfli ise ikincisini küçük harfle gösterilmesi gerekiyor. Tıpkı kalsiyumda olduğu gibi, tıpkı argonda olduğu gibi, neonda olduğu gibi, helyumda ya da berilyumda olduğu gibi. İkinci harfin kesinlikle ama kesinlikle küçük harfle gösterilmesi gerekiyor. Bu yüzden klorda ve alüminyumda ikinci harfler limonun L'si gençler, tamam mıdır? O yüzden lütfen dikkat ediyoruz. Son olarak periyodik cetvelimize şöyle tekrardan bir göz atalım. Sıralamanın nasıl gittiğini artık anladık. Soldan sağa doğru gidiyoruz. Eğer satırımız dolduysa bir aşağıya iniyoruz. O yüzden lütfen buna da dikkat. Yani sıralama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani ilk yirmi element aslına bakarsanız bu şekilde sıralanıyor diyeceğiz. Güzel. Bu durumda demek ki gençler sizlerin ödeviniz bu tablo. Bu tabloyu ezberliyoruz. Sembolleriyle birlikte ezberliyoruz ve periyodik cetvele dönüp şöyle bir bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki hidrojenin sembolünün H olduğunu gördüm ve periyodik cetvelde burada olduğunu gördüm. İkinci olarak helyumun sembolünün H E olduğunu gördüm. Helyum burada. Lityumun sembolünün L I olduğunu gördüm. Lityum tabii ki bir, iki, üç olarak burada kendisi. Berilyumu gördüm. dört numara. Bu durumda demek ki berilyum aslına bakarsanız bir, iki, üç, dört olarak şurada bulunması gerekecek. Geldim bora. Bor beş numara. O zaman demek ki bir, iki, üç, dört bor işte tam olarak da beş numara olarak burada. Geldim karbona. Karbon altı numara. O zaman demek ki bir, iki, üç, dört, beş ve altı olarak karbonun da burada yer aldığını görüyorum. Uzun lafın kısası buradaki tabloyu sembolleriyle birlikte ilk yirmi elementi kesinlikle ezbere biliyorsunuz ve sonrasında kendinize lütfen bu şekilde bir tablo oluşturun, duvarınıza asın. Sonrasında bu tablonun fotoğrafını Fenci Selin Hoca Instagram hesabına gönderirseniz sizleri story'imde paylaşabilirim ve bu şekilde birbirimizle iletişim sağlayabiliriz. Aklınızda bulunmuş olsun. Dediğim gibi Instagram adresim Fenci Selin Hoca, zaten YouTube kanalımın ismiyle aynı.
O halde videomuz bu kadar olmuş olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bunun dışında tabii ki konu anlatım videolarını da izleyin. Bu sadece bir ön gösterim tarzında periyodik cetvele fikir sahibi olabilmeniz adına yapmış olduğum bir videoydu. Tabii ki konu anlatım, detaylı konu anlatım videolarımız da olacak. Onları da göz atmayı unutmayın sevgili gençler. Hepinizi çok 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 seviyorum ve çok öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum.